Orta Asya bölgesinde ise koronavirüs salgınıyla mücadele devam ediyor. Kazakistan Başbakanı Askar Mamin ülkedeki sıhhi ve epidemiyolojik durumu iyileştirmek için bir dizi talimat verdi. Özbekistan'a ise 1 milyon doz aşı daha getirilecek.
Azerbaycan'da son 24 saatte 2197 yeni vaka tespit edildi. Ülkede toplam vaka sayısı 303.858'e yükseldi. Kazakistan'da hükümet toplantısında ülkedeki salgın durumu değerlendirildi. Kazakistan Başbakanı Askar Mamin aşı olanların sayısını artırma talimatı verdi. Kazakistan Sağlık Bakanı son bir haftada ülkedeki durumun genel olarak iyileştiğini açıkladı. Aynı zamanda ülkede aşılama noktalarının sayısının artacağını belirtti. Kazakistan Silahlı Kuvvetleri 12 binden fazla kişinin Sputnik 5 aşısı olduğunu açıkladı. Kazakistan koronavirüsün yayılma hızı açısından 22 gündür kırmızı bölge kategorisinde bulunuyor. Ülkede son 24 saatte 2530 kişinin daha enfekte olmasıyla toplam vaka sayısı 292.250'ye yükseldi. Özbekistan'da son 24 saatte 243 yeni vaka görüldü. Başbakan Abdullah Aripov, Nisan ayının sonuna doğru Çin ve Özbekistan'ın ortak ürettiği ZF-UZ VAC 2001 adlı aşıdan 1 milyon doz daha getirileceğini açıkladı. Ülkede ayrıca Mayıs ayında Sputnik 5 getirilecek. Kırgızistan'da son 24 saatte 225 kişinin daha enfekte olmasıyla ülke genelinde vaka sayısı 92.320'ye yükseldi. Gürcistan Başbakanı koronavirüsü atlattı. Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili'nin koronavirüsü yendiği açıklandı. Gürcistan Başbakanlığından yapılan açıklamada Garibaşvili'nin kendini iyi hissettiği ve günlük faaliyetlerine başladığı bildirildi. Garibaşvili'nin 6 Nisan'da koronavirüse yakalandığı duyurulmuş, tedavisine başlanmıştı.